Değerli güreş severler, Kandıra Namazgah Çayırı'ndayız. Yarın 16 Temmuz Çarşamba günü tarihi Kırkpınar'ın en büyük baş pehlivanları Kırkpınar'da final yapmış, birincilik yapmış, altın kemer kuşanmış Orhan Okulu tamamıyla 43 tane baş pehlivanımız Namazgah Çayırı'nda kol bağlayacak. Yanımda da önemli bir konuğum Kandıralı Kocaeli Büyükşehir'in baş pehlivanı Faruk Akkoyun var. Faruk Akkoyun, yarınki güreşlerle ilgili duygu ve düşünceleri nelerdir?
Şener abi, öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Buradan bizi izleyen seyircileri selamlıyorum. Tabii Kocaeli, Kandıra dedikleri zaman, Namazgah dedikleri zaman burada yağlı güreşin başladığı yerdir Kocaeli'de. Buradaki halk zaten güreşi çok seviyor. Çevre ilçelerdeki halk burada güreşi çok seviyor ve çok hasret kalmıştı burada güreşe. Uzun zamandır yapılmıyordu. En son 2018 yılında yapıldı burada güreşler. Tabii Kandıra Belediye Başkanımız Erol Ölmez'i burada tebrik etmek gerekiyor. Gerçekten geldiği ilk günden beri burada güreş olması için elinden geleni yaptı. Ve şimdi canıyla, başıyla, ekibiyle, komitesiyle, tüm çalışanlarıyla gecesini gündüzüne katıyor. Yaklaşık bir aydır burada ummalı bir çalışma yapıyor. Tabii hiçbir şeyin eksik kalmaması için titizlikle çalışıyor. Tabii bu bütçelerle oluyor güreşler. Özveriyle oluyor. Kandıra Belediyesi olarak da başkanımız dedi, yapmışken güzel bir güreş yapalım dedi. Kırkpınar'ın rövanşı olsun dedi. Onun için Kırkpınar finali Orhan Okulu ve Feyzullah Aktürk'ü davet etti. Anlaşma sağladı. Üçüncü Enes Doğan, geçen senenin de lig şampiyonu Enes Doğan burada ve birçok başpehlivan burada. Tabii ki Kocaeli'nin önemli başpehlivanları. Ben Kandıralı güreşçi olarak yıllardır burada temsil ediyorum. Gururla temsil ediyorum Kandıra'yı. Ve burada yine kendi seyircimin önünde, ailemin önünde, sevdiklerimin önünde elimden gelen güreşi yapacağım. Güzel güreşler olacağına inanıyorum. Bu noktada hani bu emeği sarf eden Kandıra Belediye Başkanımız Erol Ölmez'i ve tüm ekibini tüm güreş adına, güreş severler adına teşekkür ediyorum.
Faruk Akkoyun, tabii ki bu organizasyonda sen de koordinatörlük yapıyorsun ve bu pehlivanların, baş pehlivanlarımızın tümünü buraya gelmesinde çok büyük katkın var. Özellikle bunu belirtmekte fayda var. Özellikle yarın güreşe gelecek seyircilerle ilgili nasıl bir mesaj verirsin? Onları da davet edelim buradan.
Evet. Tabii ki güreş severler gerçekten ben tabii ki burada yaşadığımız için devamlı gezdiğimiz, gördüğümüz abilerimiz, sevdiklerimiz bize hep böyle sistemde bulunuyordu. İşte güreş olmuyor, biz gidemiyoruz Kırkpınar'a veyahut da Antalya'daki güreşlere. Biz güreşçileri canlı görmek istiyoruz, burada canlı izlemek istiyoruz diye devamlı sistemlerde bulunuyordu. Tabii Kandıra Belediye Başkanımız Erol Ölmez de aynı şekilde sistemleri görüyordu ve duyuyordu ve İstişarelerimiz sonuçta burada güzel bir güreş yapılması için elimizden geleni yaptık. Burada seyirciye tek tek ekip arkadaşlarımız bilgilendirme yaptı. Tek tek bütün köyler dolaşıldı. İşte çevre iller, çevre ilçeler dolaşıldı. Güreşle alakalı, işte buradaki organizasyonla alakalı bilgiler verildi ve çok sevindiklerini, güzel cevaplar verdiklerini, güzel yanıtlar aldıklarımızı gördük. Ve yarın buranın çok coşkulu olacağına inanıyoruz. Tabii Kandıra Belediyesi olarak seyircilerimiz de düşündü. Yemek ikramlarımız, işte içecek ikramlarımız, her türlü şeyler düşünüldü. Yani seyircilerimiz buraya gelsinler, burada canlı canlı Kırkpınar'ın finalini izlesinler ve Kandıra Belediye Başkanımız Erol Ölmez'in de misafirperverliğini görsünler diyorum.
Değerli başkanım, Tansu Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Yarın Kandıra güreşleriyle alakalı tabii ki çok önemli duygu ve düşünceleriniz var. Onları değerli seyircilerimize aktaralım.
Evet. Biz yaklaşık 8 seneden beri bu güreşlerimizi burada yapmıyoruz. Bizim çocukluğumuzda da her zaman burada kıran kırana güreşler olurdu. Bu çayır biliyorsunuz ki tarihi bir çadır. Tarihi bir çayırımız var burada. Yani Akçakoca Bey ilk burayı keşfettiğinde, ele geçirdiğinde ilk cuma namazının kılındığı çayırımız burası bizim.
Çok güzel bir anekdot.
O yüzden burada gerçekten bu tarihi güreşleri yapmak bizim için onur verici ve bize yakışan da buydu zaten. Erol Başkanımızın sayesinde de inşallah bu sene bu güreşlerimizi yaparak mutlu olacağız. Diyeceklerim bu kadar. İnşallah güzel bir güreş izlettiririz seyircilerimize. İnşallah da bunun devamı gelir. Bu tarihi çayırımızı güreşsiz bırakmayız.
Sevgili hocam öncelikle hoş geldin. Yarınki güreşlerle ilgili düşüncelerin nelerdir?
Siz de hoş geldiniz. Hoş bulduk. Çok güzel şeyler söyledin Şener abi.
Ne demek?
Biz bu iltifatlara layık olabildiysek ne mutlu bize. Biz onur duyarız, gurur duyarız. Kandıra'ya 6 yıldır hizmet etmeye çalışıyoruz. 6 yıldır buradayız. Görevimizi layıkıyla yapmaya çalışıyoruz. Aldığımız Özer Ay hocamdan aldığımız görevi, bayrağı biz yerine getirmeye çalışıyoruz.
Devre, bayrak.
Türkiye şampiyonalarından defalarca kez çocuklarım madalya getirdiler. Bizi onurlandırdılar, gururlandırdılar. Kandıra'nın adını civar illerde, ilçelerde olsun, Türkiye genelinde olsun layıkıyla duyurmaya çalışıyoruz, tanıtmaya çalışıyoruz. İnşallah bu görevimizde de muvaffak oluruz. Hedeflerimiz tabii çok büyük. Türkiye şampiyonalarından madalya almak bizim için artık şükürler olsun rutin oldu. İnşallah Avrupa'dan, dünyadan milli takımlarda güreşen, ülkemizi, bayrağımızı temsil eden çocuklarımızı yetiştirmek, Kandıra'dan çıkartmak, Kandıra'yı uluslararası ölçekte de temsil edebilmek bizim onur kaynağımız olacak, gurur kaynağımız olacak, hedefimiz her şeyden önce.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Bu güreşin var olmasında, yapılmasında emeğe geçen Erol Başkanıma, Güreş ağamız Fahri Buruş'a ve Kandıra'nın çok değerli iş insanlarına çok teşekkür ediyorum sizler aracılığıyla da.
Evet. Oraya gelecek.
Burada bu güreşin organizasyon komitesinde var olmak bizim için ayrıca bir gurur oldu, onur oldu. Bizleri de onurlandıran tekrardan başkanımıza teşekkür ediyoruz, ağamıza. Sizlere de teşekkür ediyoruz.
Kandıra'da, amatör sporda çok büyük hizmetleri var kendisinin. Ramazan Daş başkanımız yanımızda. Bu güreşin oluşumunda da tertip komitesinde de görev yapıyor. Sevgili Ramazan Taş, yarın çok önemli bir gün Kandıra için.
Evet.
Kandıra'nın bayramı diyebiliriz.
Bayramı diyebiliriz aynen.
Tabii ki sizin de özel duygularınız vardır. Yarınki organizasyonla ilgili bilgileriniz vardır.
Şimdi öncelikle hocam ve başkanım bütün gerekenleri söylediler. Ben ayrı olarak başka bir konuya parantez açmak istiyorum. Bu güreşin düzenlenmesinde öncelikle Kandıra Belediye Başkanımız Erol Ölmez ve sponsorlarımıza çok teşekkür ediyorum. 6 aydır bu organizasyona hazırlanıyoruz. En büyük destekçimiz olan sponsorlar, Kandıralı iş insanlarına çok çok teşekkür ediyorum.
Kesinlikle.
Çünkü hepsi taşın altına elini koydular hemen hemen. Yani hiçbir şeye gerektirmeyecek şeyde masraflardan kaçınmadılar. Bütün desteği verdiler. Bu insanlarımız aynı zamanda futbola destek veriyor. Güreşe ayrı bir destek verdiler. Hepsine tekrar çok teşekkür ediyorum. En iyi şekilde bu organizasyonu yapacağız. Hazırlıklarımız, her şey hazır. Bütün güreş severleri, Kocaeli'deki diğer illerdeki güreş severleri Kandıra'ya bekliyoruz. Çok güzel bir organizasyonumuz var. Kampla ilgili ilk etapımız bitti. Şu anda takım ikinci etapta. Gereken transfer çalışmaları devam ediyor. Hocamızın raporları doğrultusunda. 5 transferimiz bitti. Bu ikinci etapta diğer transferlerimizi yetiştireceğiz. Kocaeli Spor'u en iyi şekilde Türkiye'de temsil edecek, Kocaeli Spor şekilde temsil edilecek yani. İlla inşallah ilk onda bitireceğiz.
Şimdi yanımda önemli bir isim var. Türk Yağlı Güreşi'nin önemli bir ismi Mustafa Bayram. Yarın inşallah beraber burada canlı yayında olacağız. Yağlı güreşleri en iyi şekilde anlatmaya çalışacağız. Tabii ki bu kimler gelecek yarın Kandıra Namazgah güreşlerini değerli Mustafa Bayram'dan alıyoruz.
Evet, teşekkür ediyorum. Öncelikle tüm Kocaeli halkını, yakın illerden güreş severleri, tüm güreş severleri Kocaeli Namazgah Er Meydanı'na bekliyoruz. Biz de Nokta TV olarak, 41 TV olarak, Rumeli TV olarak, Kanal 15 olarak, Volt Türk TV olarak tüm güreş severleri yarın ekran başına bekliyoruz sevgili hocam. Yarın inşallah Faruk Akkoyun başpehlivanımızın dediği gibi Kırkpınar'ın rovanşı Kandıra Namazgah Er Meydanı'nda kıran kırana güreşlerle buluşmak dileğiyle.
Sen daha iyi biliyorsun.
Abi diyor en son 2018'de oldu. Abi kaç? 30 mu? 50 mi? 100 mü?
Abi ne zaman yapıldı mesela?
Yok abi değil mi?
En son 2018'de yapıldı.
Tamam da seneyi söyle bana. Efendim kızım. Yarın da nasip
Öncelikle buraya gelen tüm misafirlere hoş geldiniz diyorum. Lansman yemeğimiz hayırlara vesile olsun. Tabii ben Kandıralı başpehlivan olarak ev sahibiyim. Tabii onun da verdiği bir heyecan var. Yarın burada uzun zamandan sonra 2018 yılında güreşmiştim en son. Ondan sonra tekrar kendi sahamda ailem, dostlarım, eşim, sevenlerimin karşısında Er Meydanı'na çıkacağım. Tabii bu Er Meydanı'na çıkmamıza vesile olan Kandıra Belediye Başkanımız Sayın Erol Ölmez'e ben çok teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten bugün de takdir ettim. Başkanım nasıl enerjiniz var dedim. Hiç enerjisi de düşmüyor. Yani yaklaşık bir aydır mücadele ediyoruz. Beni en çok duygulandıran başkanımızın burada herkesi bir araya getirip birlik beraberliği kurmasıydı. O çok önemliydi. Dün akşam programdan gelirken komiteden arkadaşlarla görüştüm. Hepsinin heyecanını gördüm. Yani bu heyecan zaten bana aşırı derecede yani motivasyon veriyor, heyecan veriyor. Yani çok güzel şeyler olacağına inanıyorum yarın. Tabii başkanımız bu güreşler yapılırken hani Kandıra Namazgah Çayırı'na yakışır bir güreş olacağını sözünü vermişti. Gerçekten de fazlasını yaptı. Detayları zaten kendisi verecektir. Arkadaşlar çok memnun. Buraya arkadaşları da davet ettik. Yani tekrardan Namazgah güreşleri olacağından dolayı çok mutlular. Ve biz burada seyircimiz, kendi seyircimizin içinde yaşadığımız için dolaşırken hep bir sistem vardı. Niye güreşler yapılmıyor? Niye artık güreşler yok? Çünkü Kandıra Namazgah güreşlerinde biz başladık bu güreşlere. Yani buradan çıktık. Kendi öz evladı olarak baş pehlivan olduk. Ben 30 yıldır güreş yapıyorum. 30 yıldır Kandıra'yı temsil ediyorum. Gururla temsil ediyorum. Her güreşte Kandıra anonsunu yapıyorum ve bu bana çok gurur veriyor. İnşallah alttan gelen çocuklarımıza bu bayrağı teslim edeceğim. Onun gururunu da yaşayacağım. Son olarak yarınki güreşlerde seyri güzel, işte sakatlanmadan güzel bir güreş olmasını diliyorum. Kandıra Belediye Başkanımız Erol Ölmez'e ve tabii bu ağasız olmaz Sayın ağamız Fahri Buruç da gerçekten çok destek verdi. Onun heyecanı da apayrıydı. Beraber dolaştık.
Ona da teşekkür ediyorum. Komitemize, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Herkese ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Başkanım ağama da çok teşekkür ediyorum. Yaklaşık bir 8-9 yıldır Kocaeli Kandıra güreşleri olmuyor. Tekrardan başkanım ve ağam himayelerinde güreşe sahip çıktıkları için ben çok ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz bizim atalarımızdan, dedelerimizden gelen yağlı güreş. Bugünkü temsilcileri bizleriz. Tekrardan burada güreşin ateşini yaktığı için tüm güreş camiası adına, pehlivanlar adına, seyirciler adına ben ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. İnşallah biz de yarın kendimize yakışan güreşleri yapıp er meydanda olacağız. Organizasyonda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun. Şöyle söyleyeyim, lafı da çok uzatmayayım. Biz babamın dedesi Gökgöz Pehlivan'dan bugünlere kadar güreşi sürdürmeye çalışıyoruz. Dedemize nasip olmamış, babamız da çok istedi. Ona da nasip olmadı. Bugün de biz temsil ediyoruz. Erkan geçen sene baş pehlivanlığa çıktı. Ben baş pehlivanlık boyundayım. İslam da son 2 yılın hem Kırkpınar birincisi hem lig birincisi. Tüm tecrübemizi, bilgi birikimimizi İslam'a aktarıyoruz, Erkan'a aktarıyoruz. İnşallah hedefimiz Kırkpınar'da altın kemeri alıp Sinop'a götürmek. Bunun için gece gündüz demeden çalışıyoruz. Zaten yaptığımız başarılar da ortada. Bizi destekleyen herkese ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyoruz. Hedefimiz altın kemer inşallah.
Ben <clears throat> 2025 yılı tarihinde Namazgah Yağlı Pehlivan Güreşi ağalığını üstlenmiş bulunmaktayım. Ve buradaki bu akşamki gelen misafirlerimize ayrı ayrı teşekkür ederim. Gurur verici bir organizasyon daha doğrusu her türlü maddi manevi yardımı Sayın Erol Ölmez Başkanım bizimle paylaştı. Çünkü bu doğal, bu bizim çayımız doğal bir çayırdır. Birlikte çalıştık, başardık, başaracağız Allah'ın izniyle. Nice ağalıklara diyorum kendimi. Bundan sonra ben ömrüm olursa bu Kandıra yağlı güreşlerini ömrümün sonuna kadar devam ettirmeyi düşünüyorum. Erol Başkanım'ın beraber daha doğrusu elimden geleni yapacağım. Şimdi babam benim eski güreşçiydi. Ben de 25 yaşına kadar güreştim. Yağlı güreştim ama biz garibandık. İnanın buna bir kısmet bile bize nasip olmadan yağlı güreş yaptım ben yani. Ama bunu en iyi yere getireceğimden herkes de emin olsun. Ben de eminim yani kendim.
Öncelikle hoş geldiniz. Ben bu fikrin doğuşundan hazırlanışına bugünlere getirilen başta iş insanlarımız ve organizasyon komitesi, ağamız ve pehlivanlarımıza bu organizasyonda katkıları nedeniyle öncelikle teşekkür ederim. Biz göreve gelirken dedik ki biz birlikte Kandırayız. Her şeyi birlikte başaracağız. Ne yapacaksak birlikte karar vereceğiz. Bunu da iş insanlarımızla beraber organize ettik. Malumunuz 700 yıldır bu topraklardayız ve namazgah bizim ilk karargahımız. Yıllardır bu organizasyon yapılıyordu. Sekteye uğradı, ara verildi. Biz bugün Milli Birlik Günü. Bu fikri geçen yıl konuşurken yılbaşında dedik ki tarih belirlerken 15 Temmuz olsun. 15 Temmuz'un farklı bir anısı var. Milli Birlik ve Beraberlik Günü, şehitlerimizi anma günü. Bu nedenle öncelikle bugün de bizler için gözünü kırpmadan kanını canını veren tüm şehitlerimize rahmet diliyorum. Allah onlardan razı olsun. Yattığı yerler nur olsun. İnşallah onlara layık bir geride bırakılanlar olarak bizler de görevimizi onlara en iyi şekilde yaparız. Bu da onların anısına düzenlendi. İlk oluyor. Belki de bu kadar profesyonel düşündüğümüz. Çok güzel bir komitemiz vardı. Her şeyi düşündü. Hazırlıkları hep beraber yaptık. Biz sadece burada bir abilik yaptık. Faruk gerekse diğer pehlivanlarımız Mustafa, değişik boylardaki arkadaşlarımız da yaklaşık olarak az önce bir bilgi notu verdiler. 550'ye ulaşmışız. Burada davet edilen 43 tane baş pehlivanımız olacak. Bize söz verdiler, burada olacaklar. Hatta bunun 26 tanesi de bu akşam ilçemize geldiler. Biz onların misafir ediyoruz. Boylarını tabii ki saymıyorum. Çırakları, kalfaları, bütün boylardaki diğer pehlivanlar hariç. Bu akşam da gördüğünüz gibi burada pehlivanlarımızla bu organizasyonu yapan komite ve iş insanlarımızla beraber toplandık. Güzel bir yemek yedik. İlçe protokolümüz vardı. Burası yine Kocaeli Spor'un, Kocaeli'nin yetiştirdiği değerlerimizden Kandıralı sporcumuz Gökdeniz'e ait bir mekan. Onun ailesine ait. Bize ev sahipliği yapan Turgay Bayraktar'a da ayrıca teşekkür ederim. Yarın güzel hazırlandığımızı düşünüyorum. Belki profesyonel değiliz ama bu komitedeki herkes amatörce ruhunu koydu. Güzel bir organizasyon olacağını düşünüyoruz. Sadece bunu bir güreş olarak görmedik. Sosyal etkinlik, birleştirici unsur olarak gördük. Ve bir haftadır şehirde yaptığımız lansmanda şehrin buna aç olduğunu gördük. Hep beraber herkes bir tarafından tutuyor. İnşallah güzel bir organizasyon olacak. Sosyal birliktelik olacak.
Yine değişik yöresel ikramlarımızla da bunu süsleyeceğiz. Çocuklarımızı da bu işin içine kattık. Bizim beklentimiz gerçekten Kandıra'nın özlediği, ülkemizin hasretle beklediği ve ileriye götürmesi için en güzel olan şey milli birlik ve beraberliğimizi pekiştirmek. Şehitlerimizin anısını düzenlediğimiz burada çok centilmence ve yüreklice maçlar çıkması. Seyircilerimiz de aynı maneviyatı yüklenecektir. Başlıyoruz. Bismillah diyoruz. İnşallah daha iyisini gelecek dönemlerde sizlerin, komitemizin, iş insanlarımızın destekleriyle daha iyisini yapacağımızdan hiç şüphemiz yok. Ben bütün komiteye, iş insanlarına, katılan pehlivanlarımıza, destek veren güreş camiasının çok kıymetli büyüklerine, herkese çok teşekkür ediyorum. İsimler saymakla bitmez. Yarın zaten arkadaşlar bu onura erişecek destek veren arkadaşlarımız da tek tek söyleyeceklerdir. Biz Kırkpınar'ı tabii ki hiçbir güreşle bir tutmayız. Onun ruhani ve maneviyatı çok farklıdır. Bölgemizde yapılan en büyük güreşlerden birisi yine Büyükşehir Belediye Başkanımız Tahir Büyükakın'ın önderliğindeki Seka güreşleridir. Bizim güreşimizin de yarın Seka güreşlerini aratmayacak kalitede olduğundan, pehlivanlarımızın buna yaraşır olduğundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Tüm Türkiye'yi hem ekranları başına hem de çayıra bekliyoruz. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Allah hayırlı mübarek etsin. Stat'la başladık. Kandıra'nın özlemle duyduğu bir tribün vardı. İlk ona başladık. Spor Bakanımızın desteğiyle inşallah projesini çizdik. Bu ay içerisinde lansmanına çıkacağız ve inşallah bir yıl içerisinde tamamlamayı düşünüyoruz. Diğer Kandıra Sporumuz, Kandıra Genç Birliğimiz, ikisi de futbolda iyiler. Kings Boss, onlar güreş, yine güreş Mustafa Peşmen hocamız hem minder hem de yağlı güreşte bir ekip çalıştırıyor. Yine komite başkanımız Erhan'ın oğlu, Erhan Öztürk'ün oğlu karar veriyor. Minderci mi olacak, yağlı güreşe mi devam edecek? Yine değişik dallarda Kingsbox rüzgar sörfü bile var. Dalga sörfü var, pardon. Babalı'da. Orada da bir milli sporcumuz var. Yani gerçekten gençlere imkan tanıdığınız zaman Onların bir şeyler başardığını, sokaktan koptuğunu ve kendilerini ifade edecek değişik mecralar bulduğunu görüyoruz. Bizim de istediğimiz bu. Zeki, çevik, ahlaklı gençler yetişsin. Ülkesine, milletine, dinine, vatanına, bayrağına bağlı olsun. Bu nedenle de bunun en büyük itici gücü spordur. Buna da inanıyoruz. Bunu da kullanacağız. İnşallah gelecek yıllarda Kandıramızdan değişik boylarda, değişik branşlarda çok büyük sporcular çıkacağından da eminiz.
Büyük aile fotoğrafını nereden alıyoruz? Gelen başkan bırakmıyor. Şu an bayağı bir şey yapıyor.